Merhaba çocuklar, neler yapıyorsunuz? Oo, anladım. Bu trambolin minikler içindi ama nerede olduklarını bilmiyorsun. Anlaşılan zıplamaktan bayağı keyif alıyorsun Carl. Hay aksi, görünüşe bakılırsa üstünde sana ihtiyaçları var Carl. Hoşça kal Amber. Holi yarışında iyi şanslar. İşte bu Holi yarışı. Olamaz Carl. Holi yarışçıları yoldaki kuru ot yığınına doğru gidiyorlar. Onları oradan kaldırmanın bir yolunu bulsan iyi olur. Hemen. Walter, tüm o ot yığınını zamanında oradan taşıyamayacaksın. Gerçi endişelenme. Süper kamyon sana yardıma geldi. Süper kamyon tüm bu yığını hangi araçla kaldırabilir? Oo, iyi fikir. Artık ot yığınlarını kolayca kaldırabilirsin süper kamyon. İşte başlıyoruz.
Eyvah! Minikler, orada ne yapıyorsunuz? Oyununuz otları yarış pistine saçıyor.
Ha, Yamanama!
Süper kamyon haklı. Oyun alanında kendi Holi yarışınızı yapsanız daha güvenli olur. Yarışçılar burada mı? Tüm yarışçılar burada mı? Haklısın. Anlaşılan sadece birkaç dakikamız kaldı. Ne yapacaksın süper kamyon?
Super Truck!
Süper reaktörler. Artık süper hızlı bir şekilde kaldırabilirsin. Gidişine de bak Walter. İşte geliyorlar. Acele et. Tüm alan temizlendi. Vay canına, çok hızlılar. Tebrikler yarışçılar. Hepiniz harikaydınız. Sen de öyle süper kamyon. Gerçekten de günü kurtardın. Holi kutlamalarınızın tadını çıkarın millet. Sonra görüşürüz. Vay canına, Jerry çok hızlı gidiyor. Bu sıra dışı bir yarış. Şu fanlara da bir bak. Jerry, Bobby'ye uyuşuk demen hiç de hoş değil. Dikkat et Jerry. Eyvah. Hay aksi Jerry. Görünüşe bakılırsa yardıma ihtiyacımız var. Görev seni çağırıyor Carl.
Ami.
Hadi süper kamyon.
Aha.
Jerry ve Bobby az ilerideler süper kamyon. Şuraya bak, suyun içine.
Su tüm bu çöplerle kirleniyor. Ne yapacaksın süper kamyon?
Naga.
Bir çöp kamyonu mu? Harika bir fikir.
Maneme Renato.
Bununla süper kamyon ilgilenecek Jerry.
Ha. Valinda.
Harika bir fikir süper kamyon. İşe yarıyor. Gördün mü Bobby? Korkacak hiçbir şey yok. Süper kamyon burada. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol Jerry.
Hmm. Ah. Ah. Hmm.
Yardım mı etmek istiyorsun Jerry?
Badi bodu.
Çok naziksin ama belki de bunu süper kamyona bırakmalısın.
Hey. Hmm.
Jerry! Süper kamyon, acele et. Dayan Jerry. Tutun Jerry. Çabuk ol süper kamyon. S T üç bini kullan. Bu da ne?
Didibu. Hey.
Bir görev daha başarıyla tamamlandı süper kamyon. Herkes güvende.
Hey.
Mm-hmm.
Hey.
Şu işe de bak Sherry. Su kayağı yapıyorsun. Hoşça kalın dostlarım. Sonra görüşürüz. Günaydın Lily. Günaydın minikler. Dans mı ediyorsunuz? Aa, müzikal mi yapıyorsunuz? Ne kadar eğlenceli. Şeytanın bacağını kırın. Endişelenmeyin. Sadece eski bir deyim. İyi şanslar demek. Merhaba Massimo. Kostümleri mi getirdin? Harika. Bu neden boş? Olamaz. Lily haklı. Tüm kostümler bu delikten düşmüş olmalı. Endişelenme. Süper kamyon ne yapacağını bilir.
Ya hey!
Seni şehir gücünü teftiş ederken böldüğüm için üzgünüm Carl. Ama minikler gösteri başlamadan önce kostümlerini bulmalılar. Yardım edebilir misin? Harika. Hadi gidelim.
Oya!
Gösteri birazdan başlamak üzere. Ne yapmalıyız süper kamyon? İyi fikir.
Ah, Yamano.
Massimo, süper kamyona tekerlek dükkanından parka gitmek için kullandığın yolu gösterir misin? Harika. Şimdi sadece gösteri başlamadan önce tüm bu kıyafetleri toplaması için bir araca ihtiyacımız var. Vay canına, bir süper vakum. Bu mükemmel. Pekala çocuklar, acele etmeliyiz. Hadi gidelim.
Hey, burada bir kostüm var. Hortumunu kullan. Hmm, neden çalışmıyor?
Huh.
Oo, yanlışlıkla vakumlamayı tersine mi çevirdin? Hay aksi, bir daha denesen iyi olur. Aha, işte oldu. Güzel.
Huh.
Başka bir tane daha. Ve bir tane daha. İyi iş çıkardın.
Hmm. Mm-hmm.
Wow, bu da ne?
Huh.
Oo, ona ulaşabilir misin süper kamyon?
Mm-hmm. Ha ha.
Neredeyse oldu. Yakaladın. İşte orada, sonuncusu. Pekala, kaybolan son kostümü de bulduk.
Mm-hmm.
Ama bir an önce parka dönmeliyiz. Hadi.
Mm-hmm. Banamo.
Endişelenme. Süper Kamyon ve Massimo kaybolan tüm kostümleri buldu.
Hey.
Acele edin minikler. Gidip gösteri için hazırlanın.
Namayama.
Hepiniz harika görünüyorsunuz. Müzikal için hazır mısınız artık? Eyvah! Ses sistemi bozuk olduğu için müzik çalmıyor mu? Ve tüm kasaba buraya gösteri için geldi ha? Süper Kamyon S T üç bini dene.
Mm-hmm.
Harika. Artık müziği çalmak için Hi-Fi kullanabilirsin süper kamyon.
Ha ha.
Hmm, biraz sessiz gibi. Endişelenmeyin, sadece sesi açın. Mükemmel, gösteri başlasın. Vay canına, miniklere de bakın. Çok yetenekliler. <laughs> Massimo, bu hareketlerle sen de orada olmalıydın. Aferin süper kamyon, gerçekten de günü kurtardın. İyi eğlenceler arkadaşlar. Merhaba Kerry, merhaba Walter. Bugün krep günü, nasılsınız? Bu yeni bir krep makinesi mi? Nasıl çalıştığını görmek için sabırsızlanıyorum. Eyvah! Bu makinenin bu kadar hızlı çalışmaması gerekiyor, değil mi? Walter, neler oluyor? Zar zor yapıma yetişebiliyorsun. Kerry, yavaşlaman gerek. Walter yetişemiyor. Olamaz, bir şeyler yapmalıyız. Süper kamyonu çağıralım. Merhaba Carl, tekerleklerin güzelmiş. Eğlenceni böldüğüm için üzgünüm ama Kerry'nin fırınında acil bir durum var. Bir an önce oraya gitmelisin.
Olamaz. Şimdi ne yapacağız? Walter zar zor yetişiyor.
Oh. Hey hey.
Bir kazıcı mı?
Ha ha.
Acaba bunu sorunu çözmek için nasıl kullanacaksın süper kamyon?
Mm-hmm.
İyi misin Walter? Güzel. Dikkat et süper kamyon.
Hum.
Oo, bu çılgın makineyi gerçekten durdurman gerekiyor süper kamyon.
Homo. Mm-hmm.
Bu havalı ninja süper kamyondu.
Ha ha ha.
Bu makine ciddi şekilde aşırı ısınıyor.
Mm-hmm. Maneme, Renato, Uchumo.
Tabii ya, S T üç bin.
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
Bir dondurucu ışın. İyi düşündün süper kamyon.
Bunu başarabilirsin süper kamyon. Evet, işe yaradı. Makine durmakla kalmadı, dondu da. Aferin sana süper kamyon. Süper kamyon günü kurtardı. Bunun için çok teşekkür ederiz. Görünüşe bakılırsa herkes krep gününü seviyor. Olamaz, yeniden mi? İyi yakalayıştı süper kamyon. Krepler lezzetli değil mi? <laughs> Hoşça kalın millet. Krep gününüz güzel geçsin. Selam Jerry. Hız rekorunu mu kırmaya çalışıyorsun? Merhaba Edna. Görünüşe bakılırsa derin bir kazı yapıyorsun. Özel bir nedeni var mı?
Hmm.
Anladım. Park henüz hazır değil mi? İşe geri dönsen iyi olacak o halde. Hay aksi, bir sorun var. Edna kazı yaptığı için tünelin tavanı ufalanıyor. Jerry, durman gerek. Edna, kazmayı bırak. Tünel çöküyor ve Jerry içeride. Olamaz. Carl, Jerry'nin başı dertte.
Oh! Mm-hmm.
Tünel tıkandı. İçeri girmek için neye dönüşeceksin süper kamyon?
Huh. Maha. Hmm.
Ah. Ichumo.
Jerry, süper kamyon yardıma geldi.
Hey.
Bir şey mi duyuyorsun?
Bye.
Kayalar düşerken boruları da kırmış. Süper kamyon, hızlı hareket etmelisin.
Balinda.
Acele et süper kamyon. Hadi gidelim. Neler oluyor?
Baby.
Dikkatli ol.
Oh. Oh, oh, Aneme, Renato. Ichumo.
Eyvah! Su senin olduğun tarafa geliyor.
Oh.
Özel aracın S T üç bini kullanmalısın.
Hmm.
Bir lazer mi?
Aha.
Muhteşem. Aferin süper kamyon. Suyu dondurmayı başardın.
Ho ho. Huh. He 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 he. Ho. He he.
Pekala, buz pateninin tadını çıkarın çocuklar.
Ma.
Sonra görüşürüz.
Ho. Waya. Yoo-hoo.
Kerry, böyle aceleyle nereye gidiyorsun? Teslimata geç kaldın demek ha? Kerry, sireni duydun mu? Anlaşılan Bobby'nin başı dertte. Neler oluyor Bobby? Bobby, köpek balıkları seni okyanustan takip etmişler. Dikkatli ol. Kerry, Bobby seni duyamıyor. Yola dikkat et.
Kerry?
Hey!
Carl, Kerry ve Bobby'nin başı dertte.
Huh?
Kerry köprüden bir nilüferin üzerine düştü ve şimdi de köpek balıkları onlara doğru gidiyor.
Maneme.
Onları kurtarmalısın. Çabuk ol. Bak Carl, Kerry hemen orada.
Hmm.
Olamaz. Köpek balıkları açılan köprüyle her an serbest kalabilirler. Acele et Carl. Onu kurtarmak için hangi araca dönüşmen gerektiğini biliyor musun?
Hey, homo, mo.
Kerry, bak kim burada.
Hmm. Hmm.
Köpek balıklarını unuttun. Dikkat etsen iyi olur.
Ha ha.
Bobby, süper kamyon için Kerry'i sahile çekmelisin.
Uh-huh.
Dayan Kerry.
Ha ha. Hmm. Ha ha. Oh. Mm-hmm. Oh. Aha. Oh. Wow. Sumo. Huh?
Acele etsen iyi olur Bobby. Geliyorlar.
Hızlı hareket etmelisin Carl.
Hey, huh, Renato.
Harika bir fikir. Tabii ya, muhteşem S T üç bini kullanabilirsin.
Ha ha. Uchumo. Hmm. Mm-hmm.
Acele edin çocuklar.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hmm.
Vay canına, süper kamyon işe yarıyor. Köpek balıklarını uzak tutuyor. Devam et.
Mm-hmm.
Muhteşem, köpek balıklarını kaçırdın süper kamyon. Aferin sana.
Ha ha ha. Hmm. Ha.
Yardımların için teşekkürler süper kamyon.
Hmm.
Haklısın Bobby, su yolunu daha güvenli bir hale getirsek iyi olur.
Ha. Ha.
Harika bir fikir süper kamyon. Bir ağ kullanalım.
Et bientôt. Hey hey.
Haha, iyi eğlenceler çocuklar.
Voilà. Ha ha.